Merhaba arkadaşlar. Oynadığımız oyun AGAR.İO. Bu kanalımın ilk videosu. Eğer bu videoya 5 like gelirse eğer başka videolarda çekebilirim. Öyle yani. Abone olmayı da unutmayın. Tam çok güzel oldu. 7. Arkadakilere bak. Da öldüm. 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 Çok kastı. Orada alsaydım çok güzel olurdu. Abone olmayı da unutmayın. Hop. Olsun. Bir şey olmaz. Çok kasıyor ondan. Bir de modlu olduğu için. Biraz büyüsek güzel olur da. Çok kasıyor çok. Oh. Gördüğünüz gibi acayip kasıyor, acayip. Yoksa güzel oynarım. Modlu olduğu için mi kasıyor bilmiyorum da. Artık kasıyor. Yapacak bir şey yok. Küçücüğüm. Bilmiyorum valla bunlara ne denilecekse. Küçücüğüm gelmiş atlıyor bana. Nasıl olur bilmiyorum. Evet. Şuradan birkaç tane alayım da şunu yiyeyim ya. Gelse peşime. Burada çok varmış da. Parçalansam adamlar gelip yer.
İnşallah adamı varmış. Olmasa çok güzel olacak. Beni yiyecek herhalde, yok yemedi. Güzel. Bura köşe herhalde. Bura köşe. Şuraya bir tane atlarsak tamam. De pop beni yiyecek pop. Pop yedi beni pop. Bitirdi beni pop. Hah, tamam. Aa, parçalandım. O kadar şeyden parçalanacaktım. Şaşırdım. Da neyse, böyle de büyürüm ben. Daha çok çabuk büyülür hem de bunlar. Of, sıkıştım bak şimdi. Hem de çok sıkıştım. Şuradan kaçabilirsem kaçayım. Aynen kaçtım. Orada ben patlama zannediyordum da patladı. Çok büyük. Bu kaçıncı? Herhalde dördüncü herhalde o adam ya. Ya da yedinci. O adamda makro var. Beni yeme şeyle. Adam var. Adamı gördü mü? Eğer bak onu adamın yanına gidersen adam bana atlar. %100. Alttan gitsem adam sıkıştırır beni. Ben üste çıkayım en iyisi. Başka bir şey yok. Yapacak. Güzel bir video olur. İnşallah. 5 like gelirse çok güzel olur özellikle. 5 like gelirse zaten başka videolarda çekebilirim. Minecraft, Skywars, Bedwars gibi şeyler çekebilirim. Sadece 5 like atarsanız. 5 like gelirse çok güzel olur. Yani de alttan üstten adamlar geliyor. Kaç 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 kaç.
Hı, tamam bırak herhalde. Üstte de adam vardır kesin. Bak. Beni yer yani. Oo, Türk AFK mı ne? Yok, AFK değil. AFK olsaydı keşke. Birleşme diyemez. Güzel oldu. Birleşme. Yoksa yerdi. Yani. Türkistan var. Of of of. Burada çok adam var da. Atlasam arkamdan gelip ben de yer yani. O çok güzel yaptı mesela. Çok güzel yaptı. Bir şey diyemem ben buna. Hiçbir şey diyemem. Şöyle yukarı çıkalım. Aha. Ben şimdi nanayı yedim. Üstten üstten geliyorlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.